Bismillahirrahmanirrahim. Bu yıl tam 1189 yaşına geldi İmam Mehdi Aleyhisselam. Hicri 255'te dünyaya geldi ve 69 yıllık küçük gaybetten sonra büyük gaybet başladı ve şu ana kadar da devam ediyor. Küçük gaybet döneminde kendi özel vekilleriyle görüşüyordu. Bağdat şehrinde hepsinin mezarları ve İmam Mehdi Aleyhisselam daha sonra gözlerden kayboldu. Açıkçası Hazreti Nuh'un ömrü kadar da uzun ömür yaşasa ve Allah onun gelişini geciktirmiş olsa dahi Ehl-i Beyt dostları onun gelişinde asla şüphe etmeyecekler. Zuhuru için sürekli dua edecekler ve insanlara onun yolunu ve haklı davasını yayacaklar. Allah zuhurunu acil eylesin ve bizleri de onun gelişine ve onun hizmetkarlarından olmaya layık eylesin inşallah.